Arkadaşlar merhaba. Yatay atış ve eğik atış videolarımızda paylaştık. Şimdi bunlarla ilgili Çap Yayınları A Y T fizik hazırlık, A Y T hazırlık fasiküllerinde pekiştirme testi beş, altı ve yedi yatay atış ve eğik atışla ilgili. Bunlar üç ayrı video olarak e, hazırlıyorum. Onları da en kısa sürede sizlerle paylaşacağım. Hemen lafı uzatmadan konuya başlayayım ama umarım konu anlatımlarını dinledikten sonra bu ödevleri de yapmışsınızdır. Geldik pekiştirme testi beş, birinci soruyla başlayalım. Diyor ki K ve L bilyeleri sırasıyla yerden dokuz H, dört H yükseklikten V bir V iki büyüklüğündeki yatay hızlarla şekildeki gibi atılıyor. <clears throat> Buna göre bilyelerin izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre atılma hızlarının oranı. Şimdi hemen şuna bir bakmak lazım. Bizim bu hareketlerimiz ne kadar süre havada kaldı? Ne demiştik daha önce? Yatay atış hareketi aslında neydi? Bir serbest düşme hareketiydi. Bir serbest düşme hareketi olduğuna göre benim birinci cismim ne kadar düşmüş? dokuz H. İkinci cismim ne kadar düşmüş? dört H. dokuz H düştüyse dokuz H eşittir bir bölü iki G T kareden. Birinci cismimin süresi üç saniye ya da üç T süre olmalı. üç saniye demeyelim de. İkincinin süresi de dört H eşittir bir bölü iki G T ikinin karesinden. O da ne kadar olmalı? iki T süre olmalı. Çünkü zamanın karesiyle orantılı düştüğü yükseklikler. Bu durumda, bu durumda hemen bakacak olursak V bir hızıyla birinci cismimiz K cismimiz V bir hızıyla üç T sürede iki x kadar yol alırken ikinci cismimiz V iki hızıyla iki T sürede ne kadar yol almış? üç x yol almış. Bu ikisini taraf tarafa oranlayacak olursak buradan zaten hızların oranını bulabiliriz diye düşünüyorum. T'ler ve X'ler giderse ikiyi karşıya atalım dört, üçü aşağıya atalım dokuz. O yüzden V bir bölü V iki dört bölü dokuza karşılık gelecek. Cevabımız Edirne olacak. Soru iki arkadaşlar. Şekildeki K noktasından V sıfır hızıyla yatay atılan cisim dört saniye sonraki hızı elli metre bölü saniye olduğuna göre cismin yatayda alabileceği toplam yol kaç metredir? dört saniye sonraki hızı, bakın bu toplam hızıdır büyük olasılıkla. dört saniye sonra diyelim ki şurada bir yerde aşağı doğru ne kadar hız var? kırk metre bölü saniye. Çünkü her saniye onar onar kazanıyor. O zaman yataydaki hızı ne kadar olmalı ki bizim toplam hızımız elli olsun? Hemen onu bir işaretleyelim. Şuranın elli metre bölü saniye olması için üç, dört, beş üçgeninden o zaman buradaki hızımız otuz metre bölü saniyeye karşılık gelmeli. E şimdi ne oldu? Yatayda otuz metre bölü saniye hızla atıldıysa bu adam yüz seksen metreye önce ne kadar sürede düşecek ona bir karar verelim. yüz seksen metre eşittir bir bölü iki on çarpı t kare dersem Şunlar gitti. otuz altı eşittir t kareden t eşittir altı saniye. Hareketlim ne kadar süre havada kalıyormuş? altı saniye. altı saniye boyunca otuz metre bölü saniyelik yatay hızımla, otuz metre bölü saniye yatay hızımla ne kadar yol alacak? yüz seksen metre. Doğru cevap Adana diyorum. Daha önce de söyledim ya, aslında bu serbest düşme konusu. Ne olursunuz çok şey dikkatli yaklaşın. Konuya hakim olursanız çok basit bir şeyden bahsediyoruz. Hiç zorlanmayacağınız neredeyse. Üçüncü soru. H yüksekliğinden yatay olarak yirmi beş metre bölü saniye hızla atılan bir cisim on iki saniye sonra L noktasına düşmektedir. Cisim bu süre içinde kaç metre yer değiştirmiştir? Ne yapıyor? on iki saniye sonra L noktasına düşüyor. yirmi beş metre bölü saniye hızla atmışım. Cisim on iki saniye sonra L noktasına düşüyor. Ya arkadaşlar hani direkt şunu söylüyor. yirmi beş metre bölü saniye hızla on iki saniyede ne kadar yol aldı? Ama bakın dikkat edin. Yatayda aldığı yolu sormuyor bize. Neyi soruyor? Ne kadar yer değiştirmiştir. Yer değiştirme dediği zaman iş neye geliyor? Şuna. Şu vektörü istiyor benden. Hem düştüğü yüksekliği bulacağım, hem yatayda aldığı yolu bulacağım. Hemen burada işlemlerimizi yapacak olursak h eşittir bir bölü iki on çarpı on ikinin karesi. on ikinin karesi zaten yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk dört. bin dört yüz kırk bölü iki değil mi? Düştüğümüz yükseklik bin dört yüz kırk bölü ikiden yedi yüz yirmi metre buradan. Yatayda aldığımız yol ne kadar ona bakalım. on iki saniye boyunca yirmi beş metre bölü saniye hızla. on iki çarpı yirmi beş. on çarpı yirmi beş desek zaten iki yüz elli, üç yüz metre bölü saniyede burası. O zaman şimdi burada nasıl bulacağız? yedi yüz yirminin karesi artı üç yüzün karesinin karekökü bunun toplamdaki yer değiştirmesini verir. Karekök içerisinde altı yüz sekiz bin dört yüz yapıyor arkadaşlar. Bunun da karekökünü aldık mı yedi yüz seksen. Sanmayın ki kafadan yaptım. Hesap makinesi kullandım. Oldukça büyük işlemler. O yüzden doğru yer değiştirmemiz yedi yüz seksen metreye karşılık gelecek diyoruz. Evet. Soru dört. Aynı yükseklikten V bir V iki yatay hızlarla fırlatılan iki M ve üç M kütleli iki cisim atıldıkları noktaların düşeyine üç x ve iki x kadar yatay uzakta yere çarpıyorlar. Buna göre cisimlerin yargıları, yargı, cisimlerin yargılarından hangileri, bir, iki, üç yargılarından hangileri doğru? Bakalım. Şimdi arkadaşlar bir kere aynı yükseklikten atılıyorlar. Her ikisinin de yere ulaşma sürelerine eşit. Biri üç x kadar yol aldıysa vallahi ben V bir hızının üç V, iki x kadar yol alana da V iki hızına iki V derim. üç V T, iki V T. Peki yere düşme süreleri eşittir. Kesinlikle aynı yükseklikten düşüyorlar. Yatay hızları eşittir maalesef. Birinin üç V, diğerinin iki V olacak.
Yere çarptıklarında düşey hızları eşittir kesinlikle. Çünkü aynı süre havada kaldılar. Düşeyde aynı hızı kazanacaklar. Dolayısıyla düşey hızları ne olacak? Eşit büyüklükte olacak. Doğru cevabımız bir ve üç ile Edirne arkadaşlar. Beşinci soruya geldik. Yerden H yüksekliği, yerden yüksekliği yirmi beş metre olan bir kuleden yatay otuz metre bölü saniye hızla bir cisim atılıyor. Buna göre cismin düştüğü noktanın kuleye olan yatay uzaklığı. Yerden ne kadar? Yüksekliği yirmi beş metre. otuz metre bölü saniye altmış. Ha, şimdi bu yirmi beş metreyi beş on beşten falan yapma şansınız yok. Ben ilk önce bu yirmi beş metreyi ne kadar sürede düşecek ona karar vereceğim. bir bölü iki on çarpı t kareden elli t eşittir kök beş saniye çıktı. Kök beş saniye havada kalıyormuş. otuz metre bölü saniye hızla kök beş saniyede alacağı yol menziline karşılık gelir. O da otuz kök beş metre demektir. Doğru cevabımız Ceyhan. Geldik altıncı soruya. Havasız ortamda H yüksekliğinden yatay olarak V sıfır hızıyla atılan bir cisim T süre sonra yere çarpıyor. Havasız ortamda. T süresi niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Bir kere yatay hızımızın hiçbir fonksiyonu yoktu. Benim yere düşmemi belirleyen faktör ne? Şu yükseklik. Burası çöp. H yükseklik kesinlikle önemli. Ondan sonra G yer çekimimiz. E tabi. H eşittir. Neydi çünkü? bir bölü iki G T kare. Şu süre nelere bağlı? G'ye ve H'a bağlıdır diyoruz. Doğru cevap iki ve üç ile Edirne olacak. Soru yedi arkadaşlar. Yerden H kadar yüksekte bulunan X cismi yatay yirmi metre bölü saniye hızla atıldığında karşıdaki duvarın L noktasına bakın. yirmi metre bölü saniye hızla atıldığında buraya çarpmış. Hemen bakıyoruz. yirmi metre bölü saniye hızla altmış metreye ne kadar sürede alacak? iki saniyede. Mi? Yo, üç saniyede pardon. üç saniyede buraya alacak. otuz metre bölü saniye hızla atıldığında da K noktasına çarpmış. altmış metreyi otuzla iki saniyede alır. Buna göre K L uzunluğu kaç metredir? Hemen şöyle bakalım. İlk önce iki saniyede ne kadar düşecek bu? beş, on beş yani yirmi beş metre. üç saniyede ne kadar düşecek? beş, on beş, yirmi beşten kırk beş metre. Bakın şurası yirmi metre, burası kırk beş metre ise aradaki mesafeyi soruyor bana. Hemen söylüyoruz. Burası ne kadar olacaktır? yirmi beş metre olacaktır. Doğru cevabımız Denizli. Sekizinci sorumuza geldik. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda aynı yükseklikten V iki ve üç V hızlarıyla yatay atılan K L M cisimlerinin yere ulaşma süreleri T bir, T iki, T üçtür. Buna göre T bir, T iki ve T üç arasındaki ilişki nedir? Eşittir. Çünkü hepsi aynı yükseklikten atılmış. Yataydaki hızlarının yere ulaşma süreleriyle hiçbir alakası yok. O yüzden burayı kaldırıyoruz. Cevap sadece cevap Bolu olacak. Süreler eşit olacak. Geldik dokuzuncu sorumuza.
Yüksekliği iki bin metre olan bir kulenin K noktasından yatay atılan taş yere aynı an, yerde aynı yönde otuz metre bölü saniye sabit hızla gitmekte olan aracı vurmak istiyor. Taşın araca temas etmesi için taş atıldığı anda araç ile arasındaki yatay uzaklık en fazla kaç metre olmalı? E şimdi hemen bakalım. Ben bunu elli metre bölü saniye hızla atmışım. iki bin metre yükseklikten bırakıyorum. iki bin eşittir bir bölü iki çarpı on çarpı t kare dersen bir ilk önce bir taşın yere ulaşma süresini bulalım. Çıktı. dört yüz T eşittir yirmi saniyede yere ulaşıyormuş. Bırakmışız, yirmi saniye sonra yere gelecek. yirmi saniyede elli metre bölü saniye hızla ne kadar yol alır menzili? yirmi saniye çarpı elli metre bölü saniyeden bin metre. Şimdi adam ne yapıyor? bin metre uzağa düşecek. Şuraya. Şurası ne kadar? bin metre. Bu yirmi saniye boyunca otuz metre bölü saniye hızla benim bu hareketimde ne kadar yol alır? altı yüz metre. Bu da altı yüz metre yol alacak. Şimdi o zaman başlangıçta aralarındaki mesafe ne kadar olmalı arkadaşlar? dört yüz metre olursa aracımızı vurabiliriz bu taşla. Öyle söyleyeyim. Umarım anlaşılmıştır. Geldik onuncu sorumuza. Sürtünmesiz ortamda K ve L cisimleri H dört H yüksekliklerinden V K V L hızları ile yatay olarak atıldıklarında şekildeki yörüngeleri izliyorlar. Şekilde verilenlere göre V K V L oranı nedir? Şimdi arkadaşım biri H yükseklik düşüyor, biri dört H. H yüksekliği düşen T sürede düşüyorsa dört H yüksekliği H üç H şeklinde düşeceği için iki T sürede düşecek. Şimdi L cismi iki T sürede X yolunu almış. K cismi T sürede X yolunu almış. O zaman ben şunu söylüyorum. K'nın hızı iki V ise iki V T, L'nin hızı V kadar olmalı ki o da iki V T yol alsın. Hızlarıyla süreler ters orantılı olmalı. Yatayda aldıkları yollar eşit oluyor çünkü. Dolayısıyla hızları oranlayacak olursak V K bölü V L ne olacaktır? iki. Doğru cevap buldum. Soru on bir arkadaşlar. Birim karelere bölünmüş. Birim karelere bölünmüş. Pardon. Şöyle alalım. Düşey düzlemde X bilyesi serbest bırakıldığı anda Y ve Z bilyeleri eşit büyüklükte hızlarla yatay olarak şekildeki gibi atılıyor. X serbest bırakılıyor. Y ve Z de yatay olarak atılıyor. Bilyeler harekete başladıktan T süre sonra X bilyesi A. O zaman T sürede bu A düştüyse Y bilyesi B noktasından. O zaman Y bilyesi de T düşecek. Tamam, çok güzel. O da T düştü. Ha, yataydaki hızıyla da ne kadar yol aldı? iki birim. Buna göre bilyeler harekete başladıktan iki T süre sonra X ile Y arası uzaklık, hemen bakalım. iki T süre sonra X nereye gelmiş olacak?
Buraya. Y nereye gelmiş olacak? Hem şunu düştü hem iki birim de sağ tarafa doğru gitti. Aralarındaki uzaklık ne kadar? bir, iki, üç, dört, beş. X bir uzaklığı beş metreymiş. Doğru. Bunu işaretledik. üç seçeneğimizde de var. Y ile Z arasındaki uzaklık. Şimdi Y ile Z arasındaki uzaklık diyorsa, şimdi Y ile Z şurada aralarında iki birim mesafe vardı. T süre sonra Z bir birim düşecek, sonra üç birim düşecek. İkişer birim yol aldı. Hemen onunkini mavi kalemle göstereceğim. Bir birim düştüğünde aynı V hızla atıldığı için sağ tarafa doğru iki birim yol aldı. Daha sonra üç birim düşecek. Yine sağ tarafa doğru iki birim yol alacak. Burada olacak. Bunların arasındaki uzaklık ne kadar? iki metre. Doğru cevap Adana. Arkadaşlar bu düzgün hızlanan cisimlerin bir birim, üç birim, beş birim yol alıyor olmaları, bunu oturtun. Ha beş, on beş, yirmi beş bakın değişiklik gösterebilir. Yerçekim ivmesine göre eşit zaman dilimlerini ikişer saniye, üçer saniye bir ona göre değişiklik gösterir ama eşit zaman dilimlerinde aldıkları yollar arasında bir, üç, beş birim gibi bir oranın, bir düzenin olmuş olması sabittir. Bu değişmez. Aklınızda olsun. Geldik on ikinci sorumuza. Bir kulenin A noktasından on kök üç metre bölü saniye hızla yatay atılan bir bilye B noktasındayken hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı, hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı. Hız vektörü şu, ivme vektörü aşağı doğru, yani şu. Diyor ki düşeyle yaptığı açı altmış derece. E şimdi yataydaki hızı on kök üç ise bence bu aşağı doğru on metre bölü saniye olmalı. otuz derecenin altmış derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün kök üç bölü iki katıydı. O zaman burası yirmi metre bölü saniyeymiş. Değil mi? otuz derecenin karşısı da on metre bölü saniyeye karşılık gelir. Bu şekilde direkt yazabilir. Bir saniye geçmiş daha. C noktasında yere çarptığında ise otuz derece oluyormuş. Şimdi burası yirmi metre bölü saniye. Onu bulduk. E şimdi bu hareketlimiz aşağı doğru hızı ne kadar olacak? Aşağı doğru hızı. Şimdi burayı şöyle daha güzel çizmeme izin verin lütfen. Ki rahat anlaşılsın. Şurada hızımız ne oldu bilmiyorum. on kök üç sağ tarafa doğru var. Bunun düşeyle yaptığı açı otuz derece ise otuz derecenin karşısındaki kenar, yani şurası ne yapacak? Hipotenüsün bir bölü iki katı oluyor. O zaman yere çarpma hızımız yirmi kök üç. Kosinüs otuz kök üç bölü iki olduğu için aşağı doğru hızımız da ne kadar olacak arkadaşlar? yirmi kök üç çarpı kök üç bölü ikiden o da otuz metre bölü saniye olacak yanlış bilmiyorsam. Şimdi otuz metre bölü saniye aşağı doğru hız kazanıncaya kadar düştüğüne göre toplamda ne kadar? üç saniye düştü. O zaman bu da bir bölü iki G T kareden ne yapar? kırk beş metre yapar. G yerine on, T yerine üç yazdık. Tamam. Yatayda aldığı yola baktığın takdirde on kök üç metre bölü saniye yatay hızla gidiyor bu adam.
O zaman aldığı yol ne kadar olacak? Toplamda üç saniye havada kalmıştı. on kök üç çarpı üçten o zaman yatayda da otuz kök üç metre yol alması gerekir diyoruz. Çünkü yataydaki hızı on kök üç. üç saniye havada kaldı. O zaman ha bize ama şurayı sormuş. Şu x'i sormuş. Menzili otuz kök üç. Ama x uzaklığı yani B noktasına bir saniyede geldiği için burası on kök üç metre olacaktır diyoruz. Dikkat. Ben hemen gittim ezbere menzili buldum. Ama benden ne istemiş? B noktasının yatay uzaklığı x'e. Hani bu ne biliyor musunuz? Sınavda nasıl hata yapılır? Bilmemenizle ilgili değil sınavda yaptığınız hatalar. O an dikkatinizin dağılmasıyla alakalı. Benden istenenden farklı bir şey buldum. O yüzden bu sınav sadece bilip bilmemenizle alakalı değil. Sen bu kadar süre dikkatini toplayabiliyor musun? Biraz da onun sınavı. Son sorumuzda arkadaşlar doğru cevabımız Denizli olacak. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Görüşmek üzere.